Bugün sizlere fırın sütlaç tarifi vereceğim. Tarifimiz için gerekli olan malzemelere açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Tarifimize öncelikle pirincini pişirerek başlıyoruz. 2 su bardağı suyu tenceremizin içerisine aldık ve de yarım su bardağı yıkamış olduğumuz pirinci üzerine ekliyor ve ocağımıza alıyoruz. Pirincimizi ocağımıza aldık. Şimdi ara sıra karıştırarak pirincimizi pişiriyoruz suyunu çekene kadar. Pirincimiz pişerken biz de bu arada nişastasını hazırlayalım. 3 yemek kaşığı nişastamızı kabımızın içerisine aldık ve yarım su bardağı süt ile nişastamızı açıyoruz. Daha sonrasında sütümüz kaynamaya başladıktan sonra içerisinde kullanacağız. Şimdi karıştırarak nişasta ve sütü açalım. Nişastamız hazır. Şimdi bir kenarda bekletiyoruz. Daha sonrasında sütümüzün içerisinde kullanacağız. Ve pirincimizi ara ara karıştırarak bu şekilde pişirdik ve hazırladık. Burada da sütümüz vardı. 5 su bardağı sütümüzü tenceremizin içerisine aldık. Şimdi pirincimizi tenceremizdeki sütün içerisine ekleyebiliriz. Sütümüzü ocağımızın üzerine aldık. Bu şekilde yine ara sıra karıştırarak kaynayana kadar bekliyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine şekerini ve nişastasını ekleyeceğiz. Şimdi kaynayana kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynamaya başladı. Bu aşamada ben içerisine bir paket vanilya koyacağım. Dilerseniz sizler vanilya kullanmayabilirsiniz. Tamamen burası damak tadına bağlı. Ben bir paket vanilya ekliyorum. Ve içerisine bir su bardağı şekerimizi alıyoruz. Son olarak sütlacımızın içerisine biraz önce nişastayı açmıştık. Onu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ve artık bu aşamadan sonra 5-10 dakika boyunca sütlacımızı yine ocakta tutuyoruz. Kıvam alması için bekliyoruz. 5-10 dakikanın sonunda güveçlerimizin içerisine sütlacımızı alacağız. Evet arkadaşlar, sütlacımız artık pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Bu ölçülerle gerçekten tam kıvamında bir sütlaç elde edebilirsiniz. Şimdi artık sütlaçlarımızı güveç kaplarımıza alabiliriz. Sütlaçlarımızı fırın tepsimizin içerisine aldık. Şimdi içerisine su ekliyoruz. Böyle güveçlerimizin yarısına gelecek kadar su ekliyoruz. Ve suyu ekledikten sonra 200 dereceye ayarlamış olduğumuz fırında sadece üst ayarında, üst ayarınız yoksa fırının en üst bölümüne yerleştirerek sütlaçlarımızın üzeri kızarana kadar fırında bekletiyoruz ve sonrasında sunum anına geçiş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımız piştiler ve çok güzel bir şekilde de soğudular. Dinlendirdik, tatlımızı hazır hale getirdik. Kıvamıyla ve lezzetiyle muhteşem, herkesin denemesi gereken bir tarif. Mutlaka denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Üzerini fındıkla süsleyebilirsiniz, fıstıkla süsleyebilirsiniz. Hemen şu şekilde fındıkla da süsleyebilirsiniz. Tarifimizi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum ve bir sonraki videomda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.